Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights in Anime üç D adlı oyun oynuyoruz. Hemen New Game diyelim. Geçen oylama yapmıştım. Korku oyunu mu? G T A beş mi? Yoksa Minecraft hikaye mi diye oylama yapmıştım. Ve kazanan korku oyunu olmuştu. Alın size korku oyunu. Ananı avradını. Animatroniklerimiz. İlk geceden çok bir şey olmaz. O yüzden şey yapacağım. Birazcık huzur ya. Huzur huzur. İlk geceden çok bir şey olacağını düşünmüyorum. O yüzden rahat takılacağım biraz. Kurallar. Respect the animatronics. Animatroniklere saygı göster. On keep the place clean. Onların yerini, işte onların zeminini temiz tut diyor. Don't have sex with the animatronics. Sex with... Diyor ki animatronikleri sikmeye kalkma sakın. Sex sakın diyor. Öyle diyor. Ben demiyorum, öyle diyor. New and shiny. Yeni ve parlak. Burada da saatleri yazıyor. Ama ben saatleri göremiyorum. Niye? Ee, kayıt programının şeyi gözüküyor çünkü. Ben saati göremiyorum. Çok kötü oldu bu. Kimler varmış? Foxy Foxy, Fazbear Faber, Golden Fredina, Fredina Circus Lady bir şey yazıyor, oraya okuyamıyorum. Hemen bakalım. Bonnie, Freddy, Chica. Burada da Foxy var. Aa, mutfak. Storage room. Depo odası diyor. Mutfak değilmiş demek ki. Main hall, tuvalet. Let's eat. Hadi yiyelim. Aynen öyle. Yarak yiyelim. Odaları kendi düzenlemiş. Have fun. Eğlence, işte eğlenceye aldı falan, öyle bir garip bir çeviri oldu ama. Arcade zone. Arcade demek şey böyle Atari salonu gibi bir şey arcade. FNAF üçte bildiğiniz üzere vardı. Let's party. Parti yapalım. Yeah. Tuvalet. Tuvalet mi burası? Ha yok. Supply closet. Yani şey. Şey işte. <gasps> Bonnie yok. Bonnie burada.
Bu ne geliyor arkadaşlar, ne yapacağım acaba? Bir şey diyeyim mi? Burada bayağı iyi bilgisayar var ha. Setup'a bak. Işıklı falan böyle hani. Ne ayak? Aha. Chica da gelmiş. Uf, şu memelere bak. Evet, Bonnie, Bonnie abla. Freddy'nin adı Freddy değil bu arada. Fredina.
Bizim dilimiz Türkçe. Türkiye'de Türkçe'de merhaba dem merhaba yani merhaba. Merhaba.
Ses duyduğum gibi bu kapıyı kapatacağım. Şu resme bir bak ya. Welcome to Fredina's. Aha. Kapadım kapıyı. Abi şuna bir bak. Pardon. Pardon. O ses neydi? O ne oğlum? Ne oluyor oğlum? Kapa kapatıyorum ben kapıyı. Ah, ah, ah. I'm coming. <laughs> I'm about to come
Amadaka.
Saat kaç acaba şu an? Göremiyorum ya ben video çekme programından dolayı. Tam şurada yazıyor büyük ihtimalle ve ben göremiyorum. Bonnie'cim gider misin artık? Yeay! Alkışlıyorum bu arada yani, yanlış anlamayın. Yuppi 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 yuppi. Gece iki, on iki am.
Hello? Hello? Hey! Uh, so if you're hearing this, then that means that you made it to day two. Uh,
Ses duydum. Bonnie yok. Oğlum oradan buraya nasıl geldin direkt? Buraya gelmesi lazım önce. Beni istiyor demek ki. Ho ho. Evet gelmiş yine güzellik. Şıllık seni şıllık. Nerede bu? Bonnie gitmiş. Bonnie yok oldu. Ha, Bonnie burada, Chica da burada. İkisi de aynı yerde. Evet. İkisi de geliyor, olamaz. <coughs> Abi bu real mi? Derin derin nefes alalım ve sakinleşelim. Saat şu an tahmini bir üç falandır. Daha var yani. Ben bunu beğenmedim orada. Dizaynını hiç beğenmedim. Bu daha güzel. Sıralama yapayım mı? Bir. Bir bu. Bir Foxy görmedim ama daha sıralama yapamamışım. Foxy bu resimde de yok. Ne olur ne olmaz bir kamerayı açalım. Bonnie burada şu an. Evet, Bonnie geldi. Chica gelmedi daha. Onu sikeyim. Tamam. Oğlum çok hızlı şey yapıyor ya.
Aha. Foxy'nin gözü gözüküyor. Sarı gözlü. Ela mı deniliyordu? Ela deniyordu galiba. Öleceğim. Orospu çocuğu geldi. Chica terk etmiyor burayı ya. Bunu yine geldi. Saat şu an dört olmalı bence. Ya da beş de olabilir. Amına koyayım. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz, tamam mı? Oh. O ne? Foxy? Foxy koşacak mı? Asikome. Asikome arkadaşlar. Evet, Foxy. Foxy'yi görüyoruz ekranda. Foxy kapıyı zorluyor.
Aç lan kapıyı.
Koştuğunu göremedim ama. Heh, tamam, güzel. Yay!
Üçüncü ve son gecemiz. Kalanı eğer izlenirse diğer videoda çekeceğim. Evet, başladı hemen. Arama, arama.
Arama, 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 arama. Arama, arama.
Telefon çökecek, telefon çökecek.
Kardeşim arama.
Neyse taş gel.
Hello?
Tamam, başlamadılar daha. İki orospu çocuğu ekranda. Foxy'ye bakalım. Foxy'nin perdeleri kapalı. Uykum geldi. Evet, bir hareketlenme oldu. Bonnie yer değiştirmiş. bir B'den iki A'ya gelmiş. Nerede bu? Oo, ne oluyor burada? Chica Reis geliyor. Şurada ananı sikeyim. Şurada bak, gördüğünüz gibi bir resim var. Ne acaba? Burada Freddy hiç harekete geçmedi işte. Freddy ne daha doğrusu. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Evet. Etrafım orospu çocuklarıyla çevrildi.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Ne yapacağım şimdi? Öleceğim büyük ihtimalle. Bekleyeceğiz mecbur.
Foxy yine bakıyor. Baksın kardeşim. Bakacağı varsa göreceği de var. <laughs> Bu nasıl bir cümle oldu? Neyse. İkisi de burada. Diğeri burada. Diğeri de burada. Işığa basma ha. Tamam. Amına koyayım. Ölüyordum az kalsın. Şu göze baksana. Ah! Ah! Ah ya. Tam bitiriyorduk ya. Evet arkadaşlar, Chica'dan jumpscare yedik ve video böyle son buldu. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay. Öleceğim büyük ihtimalle.